Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra, yani yaklaşık on yıl sonra bir video ile karşınızdayım. on yıldır video çekmiyordum. Şimdi bu videoda en son videoda kırk dört bin olmuştuk. Bu videoda kırk beş bin olacağız. on yılda bin kupa kastım ve şimdi bin kupa kastım ve kırk beş bin olurken tekrar video çekiyorum kırk dört binde yaptığım gibi. Şimdi kırk beş bin olurken baş aşağı hesaplaşma oynayacağız. Şimdi şuradan karakterlere bakacağım. Hangi karakterleri açtım diye. Bayağıdır oynama, yani bir süredir oynamadığım için çok çok gördüğünüz gibi birkaç karakter açık. Mina oynayabilirim. Sonra Fang oynayabilirim. Ben Mina oynayacağım.
Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
Şimdi başlıyoruz. Bu arada yirmi üç kupa kaldı kırk beş bin olmamıza. Abi ses niye o kadar açık ya? Ne alayım? Aksesuar bekleme süresi. Evet, bunu alacağım. Şurada Larry Lawrie var yukarıda. Ona bulaşmak istemiyorum. O da bana bulaşmak istemiyordur. Evet. Şu yükü aldık. Şimdi şuradan onu daraltacağım. Şöyle kill bir. Olmaz da ölüyorduk lan. Adamın yüküler nerede oğlum? Heh. Yani bu karanlık yeri niye eklemişler hiç anlayamadım. Çok saçma, hiçbir şey gözükmüyor bir de. Yani oraya girince görünmez oluyor karakterin. Tek adın gözüküyor. Oh. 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 Ölüyoruz, ölüyoruz. Öldük ya abi. Of, ilk turdan altıncı kupa aldık bir tane. Ama aşama ikiye gidemedik. İlk dörde girmemiz lazım onun için. Abi kesin editlerken şey falan diyeceğim. Şimdi on yıldır video atmıyorum, editlemiyorum da. Yani video editlerken oğlum nasıl video editleniyordu falan diyeceğim kesin abi. Ee, bu. Oyun başında yüzde yüz süper. Rekrut ile başladım. O özellik sayesinde. Büyük aldık. Şu yüke gittik. Bu yükü de alamadık. Aldık. Oğlum burada çalı mı var? Oha. İçine girince gözüküyor. Çok iyiymiş lan. Oğlum hem karanlıktasın hem de hiç gözükmüyorsun çalıya girince. Yani zaten gözükmüyorsun, adın da gözükmüyor bir de. Ultim var lan, yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Öldü. Ama ultim boşa gitti. Spike'a bulaşmayacağım çok. Çünkü kesebilir beni. Ya kesemez de riske girmeyeyim. İlk maçta zaten. Gerçi doğru lan, zaten ilk maç riske gireyim. Ya da yok, girmeyeyim.
Abi abicim. Tamam yaptık. İlk dörde girdik. Şu an her türlü sonraki aşamaya geçeceğiz. Şu menüye girelim biraz. Oo, oo, ölüyoruz ölüyoruz. Ulti basacak ben de. <gasps> Oh, uf, abi son anda var ya. Tam ölüyorduk ha. Şimdi bu ha Meeple lan bu. <laughs> Karakterin adı. Oğlum Meeple unutuldu lan. on yıldır video çekmiyorum. on beş yıldır karakteri görmüyorum abi. Abicim bak team olalım, bana dalma. Gerçi ben adama daldım. Neyse. Abi. Son üç kişiyiz. Hadi abi kesin birbirinizi artık. Şöyle kaçtım. Abi şu Meeple ölecek. Ölsün yani. Hak etmiyor abi. Öldün mü? Öl artık, üç yüz canı var. Tamam. Allah şükür bir ve bir. Abi, abi. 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 Uf, uf, tamam. Bin can. Birinci olarak bitirdik. Kaç kupa kaldı şimdi? yirmi üç kupa kaldı. sekiz kupa kaldı. Ne ara oğlum, video bitecek. Ne kadar var? Ee, o kadar. İkinci aşama. Abi iyi bir özellik gelsin ya. Bul var. Bak bul şili falan hep pusacak bunlar ya. Süper dolum, tamam, çok güzel. Çok iyi, efsanevi geldi. Oğlum bir de en başta ulti de var, çok iyi abi. Ulti canavarı gibi bir şey oldu. Şu ultimi bu kutuya da basabilirim de yani. O kadar hızlı doluyor. Şöyle bir ulti. Oğlum ben aksesuar bastım lan, algılamamış ya. Team olduğumuzu sanıyor ama değiliz. Kestim. yedi kişi kaldık. üç yüz elli altı canı var. Gel buraya. Gel buraya. Oo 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 abi. Şaka mısın ya? Benim suçum neydi ya? Ya hayır Angelo sen niye ya? Alışveriş sayısı tam artı üç. Güzel. Güzel. Ee, şimdi beş kupa kaldı. Şurada ödül geldi. Şu, aa, ben kazıyı açmak istemiyorum ya. Abi dur dur. Ay dur dur. Bak böyle oluyor abi. Tam o gizemli yerini açıyor. Sonra tekrar kazıya geliyor. Ağlayacağım. Ağlayacağım ben artık Byron açmak istiyorum veya Chuck. Abi ya sonra da Kenji açacağım falan filan işte.
Abi ya gene aşama birdeyiz. Hadi iyi bir şey gelsin, efsanevi. Abi iyileştirme yok ya. Ya tamam iyileştirme. Şimdi artı yirmi beş, yani artı yüzde elli daha hızlı mı yeniliyor, daha çok mu yeniliyor abi? Mesela beş yüz beş yüz iki saniyede yeniliyor. beş yüz beş yüz bir saniyede mi yenileyecek, yoksa gene iki saniyede bin bir mi yenileyecek abi? Gerçi ben niye bunu soruyorum abi ya? Yani ikisinden biri zaten. Öğreniriz. Dur, özellik neydi lan?
Oh my god.
Ha, iyileşme. Hızlı. Hızdır ya. Yani iki saniye bir saniye olur. Yani abin, abi, abi. Nasıl ya? Dur alt. Ah lan. Dur yenilgiden dur. Bir kupa mı kaldı? Ha tamam, yes abi. Tam kırk beş bin olduk. Ödül ne? Abi dandiklik seviyesi ya. Bir bin kupa daha lazım düzgün bir ödül için. Abi şaka gibi. Arkadaşlar on yıl sonraki ilk videodan sonra bu videodan bu kadar. Bu videoda kırk beş bin olduk. Başka da bir şey yapmayacağım zaten, tam kırk beş biniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Tabi sonraki yıllara kadar, yani o videolara kadar yaşayabilirsiniz. <laughs>